Dostlarım, hepiniz tekrar hoş geldiniz. İyi akşamlar. Bugün biliyorsunuz Bitcoin'de düşüş vardı. Bu düşüşün nedeni çok soruluyor. Şimdi piyasaya baktığınızda ki illa bakmışsınızdır, pek bir şey de bulamamışsınızdır. Söylentiler var. Medya haberlerine göre 16.000 adet Bitcoin'in satıldığına dair söylentiler var. Bir de İngiltere'deki enflasyon verileri bugün geldi biliyorsunuz. Bu verilerin %10'a kadar ulaştığından dolayı Bitcoin'i etkilediği söyleniyor. Şimdi bana kalırsa ben ne düşünüyorum? Kendi düşüncemi de sizle paylaşmak istiyorum dostlarım. Ben birincisi bu Bitcoin'deki düşüşün olsa olsa Amerika Birleşik Devletleri'nden kaynaklandığını ve 16.000 adet BTC'nin satıldığına dair evet bir sürü hem fikir veriler var. İşte tam da bu noktada ben Amerika Birleşik Devletleri'nin 16.000 Bitcoin'i elinden çıkardığını, piyasayı manipüle ettiğini, düşürdüğünü savunuyorum arkadaşlar. Bunu vurguluyorum. İngiltere'deki enflasyon oranının fazla çıkmasının çok fazla Bitcoin'e etki edeceğini düşünüyorum. Etse de bir miktar eder diye düşündüm. Fakat bu kadar da edeceğini düşünmedim. Şimdi şuna gelelim. Twitter'da gördüm. Özel mesaj atan dostlarımız var. Bazıları hatta şöyle demiş. Hani Bitcoin yükseliyordu. İyi de 4 ay önce konuşuyorduk daha. Hani Bitcoin yükseliyordu. 4 ay önce Bitcoin 16.000 dolarlardaydı ve 8.000 dolarlara gideceği söyleniyordu. Ben de diyordum ki ben bu şekilde düşünmüyorum. Bitcoin zamanı gelince ki yaklaşıyoruz. Şu an hangi aydayız? Nisan ayındayız arkadaşlar. Nisan ayına doğru da iyi yerlerde olacağını düşünüyordum. Ve bunu da belirtiyordum. Bunu neye dayalı söylüyordum? Hani boş laf da atmıyordum. Diyordum ki enflasyon verilerini Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verilerini bastıracak. Yaptığı biraz şey blöf yapıyor. Fazla üzerine gidiyor. Ama sonuç olarak enflasyon düştüğünü göreceğiz ilerleyen zamanda. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri bir sıkıntıda, bankacılık krizde vurunca şimdi son bir faiz artırımı kalacak. Ben yine piyasalarda gerçekten umutluyum. Bundan dolayıdır ki. Ama bu piyasada Bitcoin'in kanında vardır. Piyasa nefes alıp veriyor arkadaşlar. <laughs> Tek bir çizgide sürekli sabit gitmez ya da sürekli yükselip de gitmez. Ara ara düzeltmeler olacaktır ve ben Bitcoin'in 25 bin dolara kadar düşmeden bunlara düzeltme derim. Ya da kar realizasyonu, kar satışları diyebilirim arkadaşlar. Sonuç bu arkadaşlar. Ve bugün çok önemli bir şey daha var. Bunu da belirtmek istiyorum. Bugün Tesla bilanço açıklayacak. Elon Musk'ın şirketi olan Tesla arkadaşlar bugün bilançosunu açıklayacak. Biliyorsunuz ki böyle durumlarda yine akşam saatlerinde 11 gibi, bu gece 11 gibi volatil bir piyasa görebiliriz. Tamam, eskisi kadar Elon Musk'ın söylentileri piyasayı etkilemiyor. Fakat yine de biz Volatil hareketler gözlemlenebilir. Burada Tesla eğer derse ki ben Bitcoin'lerimi satmadım, üzerine ekleme yaptım derse bu piyasalar için olumlu bir hava estirir. Yok ben Bitcoin'lerimi sattım derse bu sıkıntı yaratır fakat bunu diyeceğini sanmıyorum. Ya da ikisinin ortası, ben ne alım yaptım ne de satış yaptım. Bunu da diyebilir arkadaşlar. Yani anlayacağınız saat 11'de, akşam 11'de bugün Tesla'da bilançosunu açıklayacak. Bunu yine Twitter'dan hızlı bir biçimde sizlere bu bilgiyi de vereceğim dostlarım. Bu arada yine bir coin çıkmış sanırım. Bunu da çok soruyorlar. Fakat bu coin'e dalmak da mantıklı değil. Biliyorsunuz birçok coin çıktı. Birçok coin yapay zekadan dolayıdır. Yapay zeka bir üredi ortaya işte. Çağımız yapay zekaya doğru gidiyor. Birçok da coin çıktı. Hemen şimdi bu coinleri de elbette çıkacak. Fakat bunların arasından birkaçı sıyrılıp gidecek. Şimdi yeni bir coin daha çıkarmışlar. Neydi? aidoge diye. Şöyle kodlayayım. Yazılışını kodlayayım arkadaşlar. A I Doge. A I Doge'ydi sanırım. A I Doge. Açıklama kısmına da koyarım her neyse arkadaşlar. Şimdi böyle bir şey çıkmış. Gate borsasında listelendi. Bu da prim yaptı. Bayağı bir patladı. Şimdi hep de patladıktan sonra alalım mı diye soruyor arkadaşlarımız ama ben de buna karşıyım işte. Patladıktan sonra değil. Bir şey zaten bir borsada listelendikten sonra yukarı çıkar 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 ve bunun düzeltmesini illaki yapacak arkadaşlar. Tamam, eğer bir miktar alacaksan Doge neyse o zaman arkadaşım düzeltmeyi yaptıktan sonra al. Ve yine diyorum bu gibi coinlere de çok fazla para basılmaz. Bunu da belirtmek isterim. Detayları merak eden varsa, ya ben yine de 3-5 kuruş atarım diyen varsa da bilgileri açıklama kısmına ya da yorum kısmına da ekliyorum dostlar siz için nereden alacağınızda. Şimdi son durum bu dostlarım. Akşamki veri önemli. Bakalım Elon Musk Bitcoin'leri alım mı yapmış, satmış mı? Bunu da net olarak görelim dostlarım. Hepiniz çok seviliyorsunuz dostlarım. Yeni bir videoyla yine görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.